Mü? Ya da ya da kardeşin olduğum şimdi mi geldi aklına?
Ceren ne diyorsun? Ben seninle düzgünce konuşmak istiyorum. Ya, ya ben, ben o görüntüleri gördüğümde mahvoldum. Benim aklım almıyor. Benim aklım gerçekten almıyor. Bir insan namusuyla, şerefiyle nasıl tehdit edilir? Benim aklım almıyor. Ya, bu nasıl aşağılık? Nasıl rezil bir şey?
Senin o aklının almadığı her şeyi ben tek tek yaşadım.
Abla. Ne değişti?
Mağdur oldum diye beni sevmeye mi başlayacaksın sen şimdi?
Ceren, sen benim kardeşimsin. Ben seni çok seviyorum.
<laughs> Seviyormuş. Duy beni Zalim İstanbul, ablam beni seviyormuş. Kimsenin beni sevdiği yok. Herkesin göz bebeği sensin. Annemin, Civan'ın, Agah Bey'in, Cenk'in, Nedim'in. Ya o yarım akıllı Damla'nın bile en sevdiği kişi sensin. Herkesin kahramanı olmak için yarıştığı o prenses sensin. Ceren kim ki? Ceren kim ki ya? Ceren öldü mü, kaldı mı, mutlu mu, mutsuz mu, bir derdi var mı, yok mu, kimin umrunda? Kimsenin umrunda değil, hele senin. Abla senin hiç umrunda değil.
Ceren kendine gel. Annem var. Civan var. Babaannem var. Ya ben varım ya, ben varım. Herkese boş ver, ben varım. Ben seni çok seviyorum ablacığım.
Gerçekten mi ya? Ha? Sen gerçekten beni seviyor musun? Abla sen en son ne zaman hissettirdin sevgini bana? Hı? Gözümü para hırsı bürüdüğünde de seviyor muydun sen beni? Ben burada Agah Bey'in ayaklarına kapandığımda daha iyi bir hayat istediğimde hepimiz için beni seviyor muydun sen? Ya sen Ceren'i tanımıyorsun bile. Senin bu yüreğin beni kabullenmedi abla. Senin şu yüreğin Ceren'i olduğu gibi kabullenmiyor. Sen benimle kardeş olmaktan utanıyorsun. Sen beni değiştirmeye çalışıyorsun.
Sen, sen beni kardeşin olarak sevmeyi kendine yediremiyorsun. İyi olayım, sana benzeyeyim istiyorsun. Başıma ne gelirse gelsin kabulleneyim, boyun eğeyim istiyorsun ama öyle değil. Doğrularımla değil, yanlışlarımla sevebilir misin sen beni? Yaptığım her yanlışta ablam olarak arkamda durabilir misin?
O zaman sever misin sen beni?
Ya sen bana bir kez olsun fırsat verdin mi? Bir kere ya. Ben sana ne zaman adım attım, ittin beni. Kolundan tuttum. Seni doğruya götürmek istedim. Sen ne yaptın? Sen beni savurdun.
Abla sorun da bu. Sorun da bu abla, ne olur anla beni, sorun bu. Herkes senin gibi olmak zorunda değil. Herkes senin doğrularında yaşamak zorunda değil. Herkes senin gibi iyi olmak zorunda değil abla. Hiç mi senin etrafında oyunlar, sırlar, dolaplar dönmüyor sanıyorsun ha? Sen kendine bir dünya kurmuşsun. O kar küresinin içinden hayata bakıyorsun. O elinden tutup hayata döndürdüğün Nedim çok mu iyi sanıyorsun? O evlenip kendine aşık ettiğin Cenk çok mu iyi sanıyorsun abla? Değil. Hiçbiri iyi değil. Ya abla benim bebeğim. Benim, benim bebeğimin bile abla. Abla.
Be- bebeğinin ne?
Agah. Hoş geldin. Beklemiyordum seni.
Bana yirmi beş yıllık karına neden diye sormadın demiştin. Konuşmama bile fırsat vermedin dedin yani.
Evet. Dedim.
Şimdi soruyorum işte. Neden?
Sana söylemiştim Agah.
Sakın, sakın oğlum için demeye kalkma. Ben oğlumu bunca yıl sonra bile babası olarak affedip bağrıma bastım. Ya senin yaptıklarına ne denir Şeniz? Hı? Yenilir yutulur tarafı var mı sence? Bence yok. Affı da yok. Sakın ama sakın oğlumun arkasına sığınma. Şimdi söyle bakalım Şeniz. Sen benden ne
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.